Biz bir mücadele geleneğinden geliyoruz. Bundan dolayı da biz pes etmeyeceğiz. Önümüzde 10 günlük bir süreç var. Bu faşizmi alt etmek için biliyorsunuz ülkede hukuk kalmadı, ülkede adalet kalmadı. Biliyorsunuz özellikle Kürdistan bölgesinde yoğun bir faşizm baskısı var. Bunu kırmak için bir nebze de olsa işte ülkeye hukuku, barışı, adaleti getirmek için şu anda bir Kılıçdaroğlu'na destek vereceğiz. Öyle partimizin de almış olduğu bir karar var. Bir nebze de olsa bu faşizmi geriletmek için biz çalışmalarımızı tekrar yeniden bu şekilde önümüze koyup çalışacağız. Şu anda gerçekten de halka şunu söylemek lazım. Yani biz gerçekten bu faşizmle mi devam edeceğiz? Yoksa bu ülkeye demokrasiyi, özgürlüğü, barışı, kardeşliği getirmek mi istiyoruz? Bunun seçmenden bunu isteyeceğiz yani. Seçmen de buna bir karar verecek. Yani 21 yıllık AKP hükümetinin bütün baskıları, zulümleri ortadadır. Halk buna yeniden bir cevap bulmak için, yeniden gerçekten bu ülkenin nefes alması için biz halkımızdan bunu talep ediyoruz. Bunun artık katlanacak bir durumu kalmadı yani. Bu halk üzerindeki bu işte baskılar, bu tutuklamalar özellikle bizim bölgemizde biliyorsunuz yani bu seçmen üzerinde de baskılar oluşuyor. Seçmene biz anlatacağız bunu. Ya bir özgürlük diyeceğiz ya yeniden otokrasi, işte baskı, zulüm, faşizm devam edecek. Halkımıza çağrımız budur. Bize inansınlar, güvensinler, morallerini üstün tutsunlar. Seçmen anlamında şunu söylüyor, sandıklara gitmeyen çok seçmen var. Özellikle ricamız şudur. Herkes sandıklara gitsin, oyunu kullansın. Yani eğer bir değişim istiyorlarsa biraz insanlar yani bunu göze alması lazım.